Hanımefendi merhaba. Onur ben.
Merhaba.
Şöyle bir süredir de bakışıyoruz, kesişiyoruz dedim. Birbirimizi beğendik, bir adım atayım. Sonuçta Kadıköy'de yaşayan entelektüel insanlarız.
Yani?
Yani sana bir telefon numaranızı bana verirseniz ben de...
Ya ne münasebet, ben sana telefon numaramı veriyorum ya. Ne cesaret bu ya, salak salak hareketler bir şeyler.
Hayır, hayır vallahi çok özür dilerim. Çok yanlış anladınız. Benim kötü bir niyetim yok. Dedim telefonunuzu alırsam en azından seks yaparız. O yüzden istedim ya.
Ha, öyle desene ya, ne bileyim ben de çoluk çocukla uğraşacağız zannettim.
Evet. Olur mu çoluk çocuk, gözünüzü seveyim ya. Siz adımı söylemedim mi ben?
Söylediniz Onur.
Hayır, benim adım Makina. Lakabım Onur. Sen şimdiden odana ses yalıtımı yaptır. Aklını alacağım senin.
Ha, yaptıramam, ben ailemle yaşıyorum.
Ne diyorsun be? Ne ailesi şimdi? Nereden çıkarttın ya? Bak burada çayım mayımı aldım geldim ya. Abim babam var mı? Yaşıyor mu?
Yaşıyor.
Ya siktir git yapacağın işe ya senin. Ama bu adam aldatmak ya. Seks bu kadar zor olmamalı.